King Royale'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar 6. Arenadan 7. Arenaya geçiş destesiyle birlikteyim arkadaşlar bugün sizlerle. Bugün sizlerle birlikte 6. 7. Arenaya geçmeye çalışacağız. Bir iki maç atacağım ya da 3 maç atarım, bilmiyorum. Sizlerle birlikte işte oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir bol şans deyip girelim. 6. level bir kardeşimiz geldi. 1876 kupada. Evet, sen ona kullandın ama ben seni yiyeceğim şimdi. Elimde çarpmayı tutuyorum arkadaşlar. Bir tanesine gelmedi. Bizim için kötü oldu. Adam şu anda herhalde şey değilsin. Keşke roket olsaydı bende. Ama bayağı bir canını götürdük. O da bizim için iyi oldu zaten. Lan elime gelmedi şey. Evet, bayağı bir güzel can götürdük. Helal olsun bize de. Adam full şey ya. Bütün iksirlerini harcadı şu anda. Alamadı. Hı, tamam, yandın. Şimdi yandın. Tamam, çok iyi. Adam full şeyle oynuyor lan. Defansif. Buna vurma, hayır, istemiyorum. Çok güzel, evet. Bayağı bir canı götürdük arkadaşlar. Ben şurayı şöyle şu şekilde alırım ve şöyle bir iskelet ordusu atarım yani. İyi oyundu kardeşim, tamam.
Bayağı bir adamı şey attık yani, oynattık azıcık. Adam salak çıktı lan. <laughs> İsterseniz arkadaşlar bir maçta atalım. <clears throat> Bakalım kaç dakika olmuş. 3 dakikada olmuş. Gümüş sandığımızı da aldık. Şöyle arkadaşlar bir maç daha atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim çünkü zamanım yok arkadaşlar. Kanal videosu kalmasın diye video atayım dedim ben de. Şöyle devle başlayacağım hemen. Adamın da dev destesi var herhalde. Belki sende büyücü vardır. Buz büyücüsü vardır belki adamda. O şeyi ben yemem lazım. Şu şekilde arkadaşlar. Oradaki şöyle bir çarpma atarsam bir tane daha vurdururum. Evet, çok güzel abi. Mega Dalkov'u şuna yedirttireceğim. Zaten çerez bir şey için, onun için. İksirimi tutuyorum arkadaşlar. Hemen canı gider oğlum, neyi var diyor. Adam 6. level ve 1895 kupası var. Helal olsun. İyi bir oyuncumuz herhalde. Okunu yanlış kullandın. Yanlış kullanmamış. Ne yapsın? Şeyi kalmadığı için onu atmak zorunda kaldı. Onlar da bizim için çerez. Evet, bir tane daha vur. Vur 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 vur. Vay, helal olsun lan, 3 tane vurdu. Adamın iksirinin olmadığını düşünerek bunu atıyorum. Evet. Çok güzel. Ve aldık arkadaşlar orayı. Çok güzel bir şekilde aldık. Azıcık düşüp de şöyle bir kupa kasmak güzel oluyor. Ben seviyorum. Azıcık Valkyrie'de yanını götürdük yani. Bayağı bir. Gel bakayım devcim sen buraya. Böyle bir çarpma atmak istiyorum. Mega Dalkov onu durdurur. Büyücü atacağım şuradan. Evet. Sanki alabiliriz arkadaşlar. 3 yıldız.
Ne olursa olsun tutuyorum arkadaşlar şeyi. Evet arkadaşlar, belki alırız, evet. Bir de bir tane daha. Vermedi, verdirtmedi. Yok. <laughs> 3 yıldız aldırtmadı. Şansa bak arkadaşlar ya. <laughs> Çok şanslı bir arkadaşımıza geldik. İsterseniz arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Böyle videoları aşağıdan beni paylaşmayı unutmayın. Yani güzel bir deste, sadece mega dalgalık olursa iyi olur sizin için. Bir de 8. level çarpma iyi olur sizin için de. 6. level dev yapacağım arkadaşlar. Ona da az kaldı. 2000 lira yapacağım. Ve şu Felaket Kulesi'ni de 6. level yapacağım. Öyle bayağı bir güzel deste olacaktır. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.